Baby shot me.
Oo, PK'da önümden dünya uçuyor sinek gibi yemin ediyorum. Balık cimeleri var ya Rafet.
<laughs> Balık cimeleri mi?
Balık Balık cimeleri gibi. <laughs> Bak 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 bak. Hadi oğlum.
Boş Minas'a dönebilirsiniz.
Minas boş ne?
Okey. Ohoho. Nak çek.
Ya en arka sağ var yine. Burada adam. İşaretliyorum.
Yoldan mı geliyor lan? Aynen yoldan araç geliyor. Rafet.
Yol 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 size geliyor, size geliyor. Başka sıkıyor başkası. Ben düşeceğim.
Düşme lan.
Düşme.
Aga bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor, bana sıkıyor. Abi ben orada bir kişi daha olduğunu bilmiyordum biliyor musun?
Lan.
Tarla açık koşuyor. Emin 330. Yıktım saldım.
Rafet beni de. Bir tane daha var orada. Of.
Ay derken öldü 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 öldü. İkisi de.
Kanka.
Kanka
Düşme düşme düşme.
Sıkmayın.
yukarı çık Mümin, yukarı çık, yukarı çık Mümin.
Yedi. Yedi.
Var.
Beni görmedi
Hemen soldan
Şimdi çık.
görmedi.
koşuyor.
Arkadan çıktı. Buraya geliyor.
Bunlar iki galiba. Koşuyor. Solda var, dikkat edin.
O arkadan da sıkıyorlardı bak. Yusuf gitti tamam, Yusuf gitti, gitme.
Bomba attım oraya.
Arkadan çıkacaklar.
Arkadan çıkıyorlar.
Kim attı lan onu?
Çıktı çık.
Adamlara da sıkıyorlar.
Arkadan çık. Arkadan çık.
Neyi de atacağım bekle.
Tepeden scope koyuyorum bekle.
Yusuf dışarıdan sıkıyorlar Yusuf. Karşındalar Yusuf.
Burada mı?
Aynen. Geçti oraya.
Aleyküm selam.
Helal. Kaç oradan.
Be, kördeydim.
Aynen evlerde. Bak biri açıkta solda lan, samanda koşuyor. Rafet. Aa, aynen şuraya yatabilirsin. Öldü ya.
Aa.
Aa. Aa. Onları da başkası vurdu.
Beni alırsın.
Aha alırım.
Alamaz ki.
Ben alamam.
Çok uzaksın oğlum. Öldü diye biliyor musun?
Hayır sıkma sıkma sıkma. Yukarısı öldü bu adam tek. Sağ üstün 3.
Gördü mü lan seni?
Beni gördü galiba.
Yok görmemiş. Ne yapıyor bu? Yani.
Bot o ya. Oha. Önümde gel kanka. Tam şurada adam.
Nerede?
Kaldır beni ya. Gelmiyor salak. Koşarsa duyarım. Sağımızdan gelecek gelirse.
Tamam.
Geldi. Patlarsa suyu çok atıyorum. Tank savar var burada aga. Tank savar var burada aga.
Bende de var ya. Aldım.
Almıyorlar. Önümde adam var.
Burada burada solda. Gördün. Vuruyor.
Orada. Solda. Adam gördüm kanka sol tarafta.
Gördüm.
Önünde. Kaskı var adamda. Dağıtır. 49 var. M4'ü var adamın.
Abi nasıl ölmüyor?
<laughs> Kask 3 yelek 3 herif.
762 lazım, M4 lazım.
Abi kask 3 yelek 3 4. Orası bayağı kapışıyor ha 2 numara.
Biri tepede.
Yön söyle abi. Yeşil mi?
Tek geldi yan. Buradalar bak. Koy altlı iniyorlar.
Ağacı çekin.
Hemen.
Adam altta. Alttaki ağaçta 2.
Oha solda lan. Lan başka yerden sıkıyor bir de ya.
Hepsi olacak, hepsi olacak ya. Azar ölmezse.
Aga, ağacın arkasına geçersem tutarsınız. Öldüm ki. Hala mı var orada adam ya?
Abi şunu vurun. Canı az koşuyor.
Kulübenin arkası.
Beni oturun, bana otursun biri.
Tamam kaldır kaldır.
Kaldır aga.
Geliyor arkamda.
Gevşek gevşek hareketlerin lüzumu yok lan.
Kalaşnikov'a sıkıyor. Biri kayada biri şeyde. Sol aldı. Sol aldı.
Aynen.
Solun yaşıyor. Önünde.
Önünde.
Let's go.
<laughs> Böyle de oyun vermezsin ya. <laughs> Böyle bir oyun ya.
Aşırı easy'ydi ya. Ne yapıyorum şu an Ako?
Hayırdır lan bizde erkek.
Şu an elimden geleni yapıyorum aga. <laughs> Kaç tane bomba attığımı ben bilmiyorum. Hemen solumuz.
Yürü yürü öne doğru yürü.
Hemen solumuz iki var. Bak. Benim için sıkıntı yok. Ben solda.
İçeride içeride. Nereden sıkıyor?
Benim 10 canım. 10 canım ben.
Bekliyorum.
Afo EP yapıyorum. Gireceğim oraya.
Gel adam gel burada gel.
Tek mi?
Üst katta tekti şu an. Vurdum. Burada. Geldi önümde. Borunun üstünde sağda. Üst katta borunun üstünde sağda. Sağda. Sola geçti. Koş yanıyor. Git bak. Böyle yürüyerek bas. Yürüyerek bas. Öleceğim.
Sus.
Çok. Oy dışarı çıkmış şerefsiz.
Abi orada ne arıyorsun ya? Fuck up.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.